Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı pırasalı bir börek yapacağız. İnşallah umarım beğenirsiniz. Çok lezzetli oluyor bizce. Ben de bunun tarifini vermek istedim bugün. Yaklaşık 300 gram kıymamız var, pırasamız var, sıvı yağımız, bir diş sarımsak, bir adet soğan, karabiber, pul biber, birer tatlı kaşığı biber ve domates salçası olmak üzere. Yufka içerisinde kullanacağımız sos için malzemelerimiz ise 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Biraz çörek otu istediğiniz kadar üzerine serpmek için, artı yumurta sarımız var. Aşama aşama göstereceğim. Şimdi öncelikle biz pırasalarımızı ve soğanımızı doğrayalım birlikte arkadaşlar. Şimdi soğanımızı doğrama işlemiyle başlıyoruz. Bir adet soğan ilavesini isterseniz yapmayabilirsiniz de zaten pırasa da soğangillerden. Ama ben bir tane koymayı, ilave etmeyi tercih ediyorum. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde. Evet, soğan işlemi tamam. Şimdi gelelim pırasa işlemine. Küçük küçük doğruyoruz. Arkadaşlar şimdi ocak başındayız. Bir su bardağı ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz tavamıza. Biraz kızgınlaşsın kıymamızı, daha sonra soğan ve pırasa ilavemizi yapacağız. En sonunda da salçayla rendelemiş olduğum bir diş sarımsağı ilave edeceğim. Nasıl geçiyor günleriniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Şimdi kıymamı ilave edeceğim. Siz dilerseniz daha az yağ ilave edebilirsiniz. Fakat ben pırasa biraz yağ çeker diye düşündüğümden dolayı bir su bardağı ilave ettim yağımı. Öyle. Devam edelim. Kıymamız böyle yarım kavrulmuşken pırasa ilavemi ve soğan ilavemi yapıyorum.
Şöyle pırasa, bir adet de soğanımız vardı. Şurası gördüğünüz gibi. O şekilde böyle karıştırayım. Bir su bardağı sıvı yağını güzelce nasıl içerisine alacak. Pırasanın biraz fazla yağ çektiğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi. Kıymamız da biraz yağlı zaten. Ben kuzu kıyma kullandım. Dana kıyma da kullanabilirsiniz. Arzuya bağlı, isteğe bağlı. Devam ediyoruz şimdi. Bu kadar kavrulması yeterli. Sarımsak lezzet vermesi açısından. Şimdi salçamızı ilave ettik. Karıştırıyoruz. Bazen salça ilave ediyorum, bazen ilave etmiyorum. Sizde de tercihinize bağlı. Pul biber ve karabiber ilavemi de yaptıktan sonra işlem tamam. Sadece karıştıracağız. Ocağın altını kapatacağız arkadaşlar. Şimdi kıymalı pırasalı böreğimizin harcı hazır arkadaşlar. Ben tuz ilavemi de yaptım. Ocaktan aldım. Güzel. Şimdi yufkamın harcını hazırlıyorum. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ ve burada 2 yumurtanın akı ve 1 yumurtanın sarısı. Çünkü diğer sarısı üzerine süslemek üzere ayırdım. Karıştıralım. Yufka harcımız da hazır. Şimdi devam ediyoruz işlemlerimize arkadaşlar. Harcımız hazırdı. Güzelce. Şöyle elime alırsam daha rahat edeceğim. İç harcından ilave ediyorum şöyle.
Arkadaşlar, gül böreğimi sardım. Şimdi üzerine yumurta sarısı ve çörek otu ilavesi yapacağım. Yalnız yumurta sarısının üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yapacağım. Parlaklığını sağlayacak. O kadar. Çörek otu ilavesine geçiyoruz şu anda. Siz susam da ilave edebilirsiniz. Evet, artık böreğimiz şimdi fırına gider. Fırından çıkarmış olduğumuz pırasalı kıymalı böreğimiz. Buyurun arkadaşlar, birlikte servis yapalım. Denemek isteyenlere afiyet olsun, kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.